Aslında bizim dünya hayatımıza gelişimiz bir nevi gurbete düşmemizdir. Hakikatimizden, aslımızdan uzaklaşmamız. Biz bu dünya hayatında yaşarken işte ruhumuzun elbisesi konumunda olan vücudumuzun unsuri özellikleri ağır bastığından, nefsani bir takım özelliklerimiz ağır bastığından bu gaflet halinde bulunuyoruz. Hakikat itibariyle ruhumuzun cevheri, aslı olması itibariyle düşündüğümüzde biz bir gurbete düşmüş durumdayız bu dünya hayatında. Aslında bu dünya hayatında biz tekrar asıl vatanımızı idrak edip, asli vatanımızı idrak edip onu bu dünya hayatında yaşarken de onun idrakine varmamız, ölmeden önce ölmek mevzusunu yaşamamız oluyor. İşte bunun için Ehlullah yine Mevlana Hazretleri ne demiştir ölüm hakkında? Şeb-i Arus. Yani düğün günü, gelin günü anlamında. Çünkü gurbette olanın vatanına dönme zamanı gelmiştir. Biz bu dünya hayatında gurbette bulunuyoruz hakikatimiz itibariyle. İşte o ölüm anı şebi aruz oluyor bu hakikati idrak edenler için. Yani düğün günü oluyor. Gurbetten asli vatana dönüş günüdür bir nevi. Bunu dile getirmek için öyle demiştir Mevlana Hazretleri de şebi aruz diye ölümüyle alakalı. Tevhid ilmini bu manada tahsil edip de hakikate erenler ölü doğmuş olsalar bile dünya hayatına gelişte bir nevi hani gaflette oluyoruz ya, ölü doğmuş olsalar bile benliklerinden kurtulup aslına rücu edip ölmeden evvel ölenlerden olmuş ve onların ölümleri bir nevi şebi aruz olmuş oluyor. Bu idrake eremeyenler için tabii ki ölümün tadışı daha farklı.